Arkadaşlar part 5'teyiz. Part 5. YouTube'a girdim. Evet ya. Sonra diyor. Bak. Sonra diyor. Sonra ha d ne diyorum lan bu? O B E R. Böyle bir şey yapıyor. Araya sonunda YouTube'a girdik. Habo. Bizim otoparkçı hoba bu diyor. Havar var var diyordur o. YouTube. Bak. Türk Telekom senin. Kabloların nasıl? Zafer bas diyeyim bari. Z nerede? Z. Ne? Oha. Niye çıkmıyor? Zafer bas diyeceğim. Ya. Hadi. <sighs> 2 yıl geçti. Hala part 1 mart 1 diyorum ya. Short video izleyelim bari. Olan short videoda olması yok aranı derim ha. Hey, gitti ki kilitlendi. İyicene gitti bu bilgisayar. Sen şimdi var ya bir tane vuracağım. Abi kapandı. Ha, yine açıldı. KB diyor lan burada. KB'ye dokun diyordu. Ne diyordu? Dur, ne diyor? B bekle diyor. Bekliyoruz. Hadi ne olacak? Ne oluyor? Ne diyor? Lan yürü lan. Telefonu virüs mü? Oha. Ben bok yedim.
Short. Short'a girmeyeceğim. Bugün video kusursun. Yeter artık, yeter oğlum. Video kusursun. Video kusursun. Video kusursun. Video kafası kafası kafası. Kafası bu video. Zafer basacağım. Zafer. Zafer mi? Oğlum zafer. Dur.